Merhaba kıymetli arkadaşım, T V X'e hoş geldin. Sıfırdan matematik kampımızın altıncı günündeyiz. Konumuz temel kavramların alt başlığı asal, aralarında asal sayılar. Asal sayı kavramını öğreneceğiz. Nedir ne değildir? Asal sayıları biraz tanıyacağız, o kadar. Aralarında asal sayılar kavramını öğreneceğiz. Aralarında asal sayılar nedir? Öğreneceğiz, o kadar. Çok boyutlandırmayacağız. Asıl konuda çok boyutlandıracağız ama burada bir ön hazırlık, bir altyapı çalışması yapmış olacağız. Eğer hazırsan derse başlayalım. Haydi. Sevgili arkadaşım, sıfırdan matematiğin bugünkü konusu asal, aralarında asal dedik. Önce asal sayı kavramıyla başlıyoruz. Nedir asal sayı? Tanım şu. Diyor ki birden ve kendisinden başka böleni olmayan, birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Birden ve kendisinden başka böleni olmayan. Burada bölen kavramıyla çarpan kavramı aynı anlamda kullanılıyor. Yani çarpanları bir ve kendisi olan. Bölenleri bir ve kendisi. Başka böleni, başka çarpanı olmayacak. Tamam. Birden büyük. Demek ki ikiden başlıyor. He, tamam. Birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yani negatif sayılardan asal olmaz. Değil mi? Sıfır asal değil. Bir asal değil. ikiden başlıyor işte. Şimdi göz aşinalığımız olsun diye şöyle biraz asal sayıları tanıyalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz yedi. Ben biraz devam ettireyim bunu. kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli bir asal değil bu arada. elli üç, elli yedi de değil. Rakamlarını topladığınız zaman üç yapıyor. üçe bölünüyor. Bunları bölünebilme kurallarını da göreceğiz. elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz, seksen bir değil, üç değil, seksen üç değil mi? seksen üç, seksen dokuz. Dur şu pisliği bir ifşa edelim. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz. doksan bir asal değil. <laughs> Bu e, kurt, e, kuzu postu giymiş kurdu ifşa ediyoruz. Bu pisliği ifşa ediyoruz. doksan bir asal değil. Niye? Çünkü doksan bir birden ve kendisinden başka bir de yedi ve on üçe bölünüyor. Çünkü arkadaşlar doksan bir yedi çarpı on üç bu akla gelmiyor çok fazla diye uyarmak istedim.
Bir de doksan yedi var. doksan bir değil, doksan üç değil, doksan beş değil, doksan yedi. İki basamaklar bu kadar. Bunlar hani gözünüz alışsın diye bir tarafa yazarsanız ee, iyi olur diye düşünüyorum. Tamam, kavram bu, anladık. Peki bize ne sorabilir bu asal sayı ile ilgili? üç tane bilgi paylaşacağım sizinle. Bunlardan bir tanesi şu. Eğer bir sayı için asal sayı diyorsa bunun çarpanları bir çarpı kendisidir. Bak mesela on üç nasıl yazılabilir? on üç çarpı bir. Mesela yirmi üç. yirmi üç çarpı bir. Çarpanlarının biri bir, biri kendisi. Başka türlü yazılamaz. Bu önemli. Şimdi ben sana mesela şöyle bir soru sorsam. Desem ki e, A ve B asal sayılar hocam. Evet. Ee, devamında da şöyle bir şey yazsam. A eşittir mesela on üç çarpı, yok öyle demeyeyim dur. <laughs> Vazgeçtim. Bunu sormayacağım. Bunu bir sonraki aşamada soracağım. A ve B pozitif tam sayılar olsun. Bak asal sayı demiyorum. Normal pozitif tam sayı. Evet. A artı e, üç çarpı B eksi iki eşittir on yedi desem mesela. E sana A'yı B'yi bul desem. Nasıl yaparsın bunu? Öğretmenim on yedi bir asal sayı. Evet. Çarpanları bir ve kendisi olur. Yani bu çarpanlardan birisi bir, birisi on yedi. Ya da tam tersi. Burası on yedi, burası bir. Şimdi mesela b eksi iki on yedi olur değil mi? Ama mesela, mesela b eksi iki bir olur mu? O da olur. Ama a artı üç mesela bir olamaz. Neden? Buranın bir çıkması için a'nın eksi iki olması lazım. Bu da pozitif sayı dediği için olmaz. O yüzden de ilk ihtimal değil de ikinci ihtimal geçerliymiş yani. Değil mi? A artı üç bir olamıyor çünkü a eksi oluyor. O zaman demek ki çarpanlar ne olacak? Bunlardan bir tanesi on yedi, bir tanesi bir olacak. E, o zaman b eksi iki bir ise b üç olur. E, B, a artı üç de on yedi ise a da on dört olur. Al sana a'yı b'yi buldum. Bu soru eşitte yazan sayı on yedi olduğu için sorulabiliyor. Mesela on sekiz desen e, bire on sekiz olabildiği gibi ikiye dokuz da olabilir. Değil mi? üçe altı da olabilir. Yani ihtimaller artıyor. O yüzden asal sayıyla soruyor. Ve şunu unutmuyoruz. Bak, bir şey çarpı bir şey asal sayı edecekse o sayılardan birisi bir, birisi de o asal sayının kendisi olacak. Bunu unutma. İlk bilgimiz bu. Çarpanları P asalsa P çarpı bir olur. Okey. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bu da genelde arkadaşlar, e, şimdi bütün asal sayılara baktığınız zaman sadece iki çift, diğer bütün asal sayılar tek sayı. Bütün say- bütün tek sayılar asal sayı değil, değil mi? Öyle değil. Bütün asal sayılar tek, iki dışında. Tamam. Mesela dokuz tek ama asal değil.
Tamam, evet. E, bu bilgiyi nasıl kullanacağız? ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bu da genelde arkadaşlar asal sayıların toplamı ile ilgili sorularda karşımıza çıkıyor. Yani bir şeyle bir şeyi topladığımızda ya da birden fazla ifadeyi topladığımızda teklik çiftlik sorgulayacağız. Sadece iki var çift asal sayı, başka yok. Mesela dört niye asal değil? Çünkü ikiye bölünüyor. altı niye asal değil? E çünkü ikiye bölünüyor. Yani birden başka böleni <laughs> olmuş oluyor, anladın mı? Bir ve kendisi dışında böleni oluyor. O yüzden çift sayıların iki dışında hiçbiri asal değil. Bir de arkadaşlar şöyle bir bilgi var elimizde. iki ve üç peş peşe gelen, yani ardışık olan tek asal sayı ikilisi. iki ile üç. Ardışık olan tek asal sayı çifti. Bak bu diğerleri asal değil. Sadece iki, e, ikili ardışık değil. iki ile üç ardışık. Mesela ardışık sayı dediğin şöyle olmuyor mu? Mesela dörde beş, beşe altı, yediye sekiz değil mi? Bunlar asal mı ikisi de? Ne demek istiyorsun? E beş asal ama dört değil. beş asal altı değil. yedi asal sekiz değil. İkisi de asal olarak ne var sadece? iki ile üç var. Peki ben sana mesela şöyle bir soru sorsam. Desem ki x ile y asal desem. Asal sayı desem. Ve desem ki x eksi y birdir desem. Sen bana ne cevap verirsin? Ne bileyim ben. Yok öyle değil. <laughs> Yani hangi asal sayılar olsa farkları bir eder? üçe iki. Başka ihtimal yok mu öğretmenim? Yok. Çünkü peş peşe gelen başka ikili yok. İkili üç var sadece. Bir de bu bilgi var elimizde. Bunlar nasıl bize soru olarak döner onu bir görelim. <laughs> sıfır altı yaş grubu başlıyoruz. Bu soruyu niye sormuş bence biliyor musun yazar? Az önce sana söyledim ya, şu pisliği ifşa etmek için sormuş. Aşağıdakilerden hangisi asal değildir? Sadece doksan bir asal değil. Diğerleri asal. Ee, onları tanı diye söylemiş. Şimdi x ve y birbirinden farklı asal sayılardır. X artı y altmış üç ise x çarpı y nedir? Bak, ikiden başka çift asal sayı yoktur bilgisi vardı ya, o genelde asal sayıların toplamı ile ilgili sorularda karşımıza çıkıyor. Asal sayılar ne? İşte iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç böyle gidiyor. Bir tek iki var aralarında. Öbür hepsi, e, onun dışındakilerin hepsi çift değil mi? E, tek. Şimdi <laughs> konuşaydım iyiydi ha bugün. Arkadaşlar mesela bu x bir tek sayı olsa, y de bir tek sayı olsa, tek sayıyla tek sayıyı toplarsam ne olur? Çift olur değil mi? Yani bunların ikisinde tek olma ihtimali yok. Birisi çift, birisi tek olacak. Bak bunlar normal sayı değil. Bunlar asal sayı. E biri çift olacaksa o zaman o sayı ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Neden? Çünkü ikiden başka çift asal sayı yok. Heh, şimdi anladım. Peki o zaman o zaman o zaman o zaman şöyle mi diyoruz? O zaman diyoruz ki bunlardan biri çift, biri tek olacak. Eğer biri çift olacaksa onun ikiden başka seçeneği yok. iki olacak. O zaman diğeri de altmış bir olacak.
Hangisi hangisi önemli değil. Yani X mi iki, Y mi iki? Çünkü çarpımlarını soruyor. Hangisi olursa olsun çarpımları değişmeyecek. Bunlardan biri iki, biri altmış bir olduğu için çarpımlarını yüz yirmi iki bulacak. Bak normalde hangi sayılar olur diye sabaha kadar düşünebilirdin değil mi? Ne sorguluyormuş sana burada? Tek olma, çift olma. Unutma, asal sayıların toplamı ile ilgili bir şey geçiyorsa aklına hep iki gelsin. Bunlardan biri iki olabilir mi? Yani teklik çiftlik sorgulayarak bunu buluyoruz. Gönder. Bak bu soruyu anlaman çok önemli benim için. Şöyle A, B, C sayıları asal. Hepsi asal sayı. Tamam. A eşittir yirmi dokuz çarpı B eksi C olduğuna göre A, B, C toplamı kaçtır diyorum sana. Bak görsen normalde kaçarsın ama kaçma. Çok kolay bir soru. Şimdi bu A sayısı nasıl bir sayı? Asal sayı. Tamam. Bir asal sayının çarpanları ne olabilir? Birisi asal sayı, diğeri de bir, değil mi? E zaten yirmi dokuz bir asal sayı değil mi? Evet. E A asalsa çarpanlarından biri yirmi dokuz, diğer çarpanı, hani burası yirmi dokuz çarpı B eksi C ya, diğer çarpanı bir olmak zorunda. Yani A sayısı yirmi dokuz çarpı bir olacak. Yani yirmi dokuz olacak. Hocam iki olamaz mı mesela ya da üç olamaz mı? Olamaz çünkü o zaman asal sayı olmaz. yirmi dokuz çarpı iki elli sekiz olur, asal değil. yirmi dokuz çarpı üç seksen yedi olur, asal değil. Anladın mı? Yani başka sayı gelince çarpan olarak yirmi dokuzun yanına o zaman asal olmaz. bir gelecek yani kesinlikle. Çünkü yirmi dokuzun kendi zaten asal. Buradan A'yı buluyorsun yirmi dokuz. Peki biraz önce bunu konuşmuştuk. B eksi C bir. Buradaki sayılar asal. Hangi iki asal sayının farkı bir eder? Sadece üç ile ikinin. Başka ihtimal yok. O zaman B üç olacak, C iki olacak. E bu durumda A B C toplamı ne olacak peki? A'yı yirmi dokuz buluyoruz, B'yi üç buluyoruz, C'yi iki buluyoruz. Topluyoruz otuz dört, yapıştırıyoruz D şıkkı. Hallederiz diye düşünüyorum bunu. Bir tane daha. A bir asal sayı ve B de pozitif tam sayı. Buna göre A çarpı B artı beş otuz üç ise B kaçtır? Hmm. A çarpı B artı beş. otuz üç. otuz üç asal sayı mı? Ha değil. Tamam dur dur bir saniye. otuz üç asal değil. Niye? Çünkü üç çarpı on bir olabiliyor değil mi? Hmm. O zaman bu sayılardan birisi üç, diğeri on bir olacak. Ya da tam tersi hocam. Mesela bu on bir, bu da üç olabilir. Fakat B artı beş üç olamaz. Çünkü bu durumda B'nin eksi iki olması lazım. Ha, bu patlar. O zaman ne olur? A üç olur. B artı beş de on bir olur. E, B artı beş on bir olursa B kaç olur? altı. B kaç? altı. Ne bu yani? Şimdi sıfır altı yaş mı? <laughs> Öyle. Anladın? üçe on bir olacak. on bire üç olmuyor. Pozitiflik bozuluyor. E, B artı beş on bir ise B altı işte.
Tamam. Sevdik bunu. Geldik aralarında asal sayılara. Şimdi bakın. Mesela bu asal sayı kavramı ile aralarında asal kavramı biraz karışıyor bazen. Aslında bunun isminin de aralarında asal olmaması gerekirdi bence. Çünkü burada asallık sorgulamıyoruz. Bak, aralarında asal sayı şu. İki tane sayı düşün. İki tane. Bir tane değil. İki tane sayı düşün. Bu iki sayının birden başka ortak böleni olmayacak. Ortak bölen. Yani hem onu hem onu bölen sadece bir olacak. İşte böyle sayılara aralarında asal diyoruz. Tekrar ekrana geri gelelim. Birden başka pozitif ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Bak örnekler vermiş burada yazar. sekize on beş. Mesela hem sekize hem on beşi bölen sadece bir var. Başka yok. yediye on iki. Hem yediyi hem on ikiyi bölen sadece bir var. on üçe on yedi. Her ikisini de bölen sadece bir var. Başka bölenleri yok. Mesela altıya dokuz desem bunlar aralarında asal olmaz. Çünkü hem altıyı hem dokuzu birden başka bir de kim böler? üç. Zaten bir bütün sayıları bölmüyor mu? Biri sayma hiç. Ortak böleni olmayacak bir dışında. Mesela altı, dokuz, üçe mi bölünüyor? Aralarında asal olmaz. Ortak bölenleri olmuş oluyor. Anladın mı? Mevzu bu. Peki bize nasıl sorular soruyorlar? Onu anlatayım şimdi. Mesela diyelim ki şöyle bir şey geçti soruda. X ile Y evet aralarında asal dedi mesela. Ve bize şöyle sordu. X bölü Y eşittir beş bölü üç. Şimdi buradaki harfler aralarında asal olduğu zaman bu eşitindeki sayıların da, yani X ile Y aralarında asal demiş ya, eşitindeki sayılar da aralarında asal olacak. Yani bunlar kesir olarak arkadaşlar en sade halde olacaklar. En sade halde olacak. En sade halde olmak demek zaten aralarında asal demek oluyor. Evet, o zaman herkes kendi karşısındakine eşit olacak. Yani arkadaşım X beş olacak, Y üç olacak. Direkt aralarında asal dediği zaman direkt karşısındakine eşitliyoruz. Normalde oran orantı diye bir konu var. Bunu sizinle temel bilgi dersinde de işlemiştik. Burada X beşin katı olacak, Y üçün katı. Ama mesela şimdi beşe üç olabildiği gibi iki katları mesela mesela ona altı, üç katlarını al on beşe dokuz. Bunların hepsi olabiliyor ya katlarda. İşte beş ve üç dışındaki katları ya birer katları dışındaki katları aldığınızda aralarında asallık bozuluyor. Mesela ona on altı olamaz çünkü bunlar ikiye bölünüyor. on beşe dokuz olamaz çünkü bunlar üçe bölünüyor. Anladın? O yüzden katları olmuyor. Direkt karşısındakileri eşitliyor.
Bir de bunlar aynı soru için bir daha söyleyeyim. Bir de şu formatta veriliyor mesela üç x eşittir beş y. Yani bir eşitlik olarak veriliyor. Burada da eğer x ile y aralarında asal diyorsa direkt x'e beş, y'ye üç vereceksin. Yani tam tersi değerler vereceksin ki eşit olsun. üç kere beş on beş, beş kere üç on beş değil mi? Heh. Niye tam tersi değerler veriyorsun? Eşitlik sağlansın diye. Okey. Peki bunların katları olmuyor mu? Mesela bu diyelim ki on, bu da altı olamıyor mu? İşte olamıyor. Niye? Çünkü olursa aralarında asal olmuyorlar. Anladın? Direkt karşısındakileri eşitliyoruz. Bu formatta da çapraz eşitliyoruz. Birkaç soruyla bunu anlatayım size. İlki gelsin. Aşağıdakilerden hangisi aralarında asal değildir? dokuz on altı. Birden başka böleni var mı? Yok, sadece bire bölünür. yedi on iki? Yok. on üç yirmi üç? Yok. bire on dört? Yok. Ama on beşe yirmi bir var. Bunlar bir bire bölünür. Bir de birden başka üçe bölünür. Hmm. O zaman demek ki on beş ile yirmi bir üçe bölündüğü için aralarında asal olmuyor. Şimdi bak, az önce cümlem bir şey kaldı, yarım kaldı. Aralarında asal olmanın asal olmakla hiçbir ilgisi yok. Yani sayıların asal sayı olması ya da olmaması gibi bir durum yok. Orada asallık aramıyoruz. Ne arıyoruz? Ortak bölen. Mesela şimdi buradaki örneklere bakın. dokuz asal sayı değil, on altı da değil ama aralarında asal. yirmi üç ile on üç ikisi de asal sayı, aralarında asal. Mesela burada yedi asal ama on iki değil, aralarında asal. Bak ikisi de asal olabiliyor, ikisi de asal olmayabiliyor ya da biri asal biri asal değil durumu olabiliyor. Hepsi olabilir. Biz burada zaten asallık aramıyoruz ki, ortak bölen arıyoruz. O yüzden sayıların asal olup olmasına e, dikkat etmiyoruz. Bir de bir bütün sayılarla aralarında asaldır. E yazık, biliyorsun birin birden başka hani böleni olmadığı için <laughs> tek başına yani. <laughs> O yüzden bir bütün sayılarla aralarında asaldır. Gönder. A ve B aralarında asal sayılardır. A bölü B altmış beş bölü doksan bir. Bak şunlar aralarında asalken eşitindekilerin de aralarında asal. Yani buranın ne olması gerekiyordu? En sade halde olması gerekiyordu. Değil mi? Tamam. En sade halde değilse biz en sade hale getireceğiz. Mesela altmış beşin sonu beş olduğu için beşe bölündüğünü bilir misin? beş çarpı on üç. Tamam. Şu pisliği de az önce senin için ifşa etmiştim. doksan bir. Bu da yedi çarpı on üç. E on üçler sadeleşir. Biraz görmesi zor ama bu şekilde artık sayıyı tanıdıktan sonra görebilirsin. A bölü B beş bölü yedi. Sadeleştirmeni yaptın mı? Yaptın. Ne yapacaksın? Direkt karşısındakilere eşitleyeceksin. A beş B yedi diyecek. A beş B yedi. Topla cevap on iki. Yapıştır geç. Direkt altmış beşe doksan bir dersen o zaman olmaz. Bak o da şıklarda var, patlarız yani. <laughs> Anladın mı? Önce sadeleşebiliyor mu diye o sayılara bakacağız. Sadeleşebiliyorsa sadeleştireceğiz. Sonra karşılıklı eşit.
Tamam, anladım. Gönder bir tane daha. A artı iki bölü B eksi bir sayıları aralarında asaldır. Tamamdır. A artı iki bölü B eksi bir sekiz bölü on yedi. Hocam sekiz ile on yedi sadeleşebiliyor mu? Hayır. Zaten en sade haldeler. Hem sekize hem on yediyi bölen bir sayı yok. O zaman ne yapıyoruz? E, o zaman bunlar aralarında asal. Evet, bunlar da en sade. Okey. O zaman direkt karşılıklı eşitliyoruz. Bu kadar basit. A artı iki sekize, B eksi bir on yediye. Hmm. Bak burada mesela bunu bilmesek saçmalayıp içler dışlarla sabaha kadar anlamsız işlemler <laughs> yapabiliriz. Buradan A ne geliyor? altı geliyor. B eksi biri de on yediye eşitleyin. B ne geliyor? on sekiz. E, A altı, B de on sekiz ise toplamları yirmi dört olur. Cevap da C seçeneği. Bu, bu kavramsal olarak bu. Ama sonra tabii ki çok güzel sorular çözeceğiz diğer derslerde. Son bir tane daha. Bu bayağı fantastik bir soru. Biraz sizi zorlayacak bir soru. X ile Y aralarında asal sayılardır diyor. Tamam. iki x eksi y bölü üç x artı y on iki bölü otuz. bir. Bir kere şu on iki bölü otuzdan başlayalım. Bunlar sadeleşebiliyor. İkisi de altıya bölünüyor. on ikiyi altıya böl iki, otuzu altıya böl beş. Yani şöyle iki x eksi y bölü üç x artı y eşittir iki bölü beş. Tamam. Şimdi iki x eksi y ikiye eşit, üç x artı y de beşe mi eşit öğretmenim? Hayır, maalesef değil. Neden? Çünkü burada bir tuzak var. Haince kurulmuş bir tuzak var. O tuzak da şu. Burada sorunun başında şöyle demiyor. iki x eksi y ile üç x artı y aralarında asal demiyor. Yani şu zımbırtıyla bu zımbırtı aralarında asal demiyor. X ile Y aralarında asal. Yani harflerin kendileri aralarında asal dediğinde o zaman içler dışlar çarpımı yapıp harfler arasındaki ilişkiyi bulacaksın. Eğer iki x eksi y ile şu cümlede üç x artı y aralarında asal deseydi buna iki, evet buna beş diyecek. Anladın mı? Farkı aradaki. Heh. X ile Y diyorsa içler dışlar yapacağız. Ne olacak o zaman? beş ile çarpalım. iki x eksi y'yi on x eksi beş y. Evet. iki ile çarpalım üç x artı y'yi. altı x artı iki. Sonra x'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa al. altı x'i salla sola dört x. Eksi iki y'yi salla eksi beş y'yi. iki y'nin yanına artı geçer, ne olur yedi y. Peki bu formata geldikten sonra şimdi bu x ile y aralarında asal ya. Ne yapıyorduk? dört x eşittir yediye tam tersi değerler veriyoruz. X yedi, y dört. Katlar olmuyordu. Niye? Çünkü aralarında asallık bozuluyordu. O yüzden direkt bu değerleri veriyoruz. Yani x yedi olacak, y dört olacak. Cevap da yirmi sekiz olacak. Bu sorunun da böyle pis bir tarafı vardı. O kısmını paylaşmak istedim. Umarım o bölgede bir aydınlanma gerçekleşmiştir.
Evet, bir tane daha var. Biraz gıcıklaşmışız burada. A ile B aralarında asal sayılardır. Nasıl sayılardır? Aralarında asal. Hmm. Ortak bölenleri olmuş. Tamam. A'nın alabileceği kaç değer vardır? Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir şey acaba? A çarpı B otuz altı. E bir bütün sayılarla aralarında asal oluyordu değil mi? Hmm. Mesela bu ne olabilir? bire otuz altı olabilir. bir çarpı otuz altı değil mi? A ile B aralarında asal olacak. Evet. Şöyle düşün. Çarpımı otuz altı eden sayıları yazıyoruz. Anladın mı? bire otuz altı olabilir. Ee, başka? ikiye on sekiz olmaz. Çünkü aralarında asal değiller. üçe on iki olmaz. Evet. Başka? Ee, dörde dokuz olur. dörtte dokuz aralarında asal ortak böleni yok. altı altı zaten olmaz. Öyle değil mi? Çünkü altı kere altı otuz altı yapıyor ama altı ile altı ortak böleni var. İkisi de aynı sayı zaten. Hmm. Peki bir şey söyleyeceğim. Başka yok mu? Yani A çarpı B altı altı bitti. Şimdi bir de bunların tersleri olabilir arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Çarpımı otuz altı eden sayıları yazıyorsun ya. Aslında biraz otuz altının bölenleriyle alakalı. bir, iki, üç, dört, altı. Başka yok. Burada e tabi öbür tarafta dokuz, on sekiz, on iki, otuz altı var. Bir de bunların tersleri olabilir. Onu da unutma. Yani şöyle olabilir. Mesela A otuz altı olur, B bir olur. Aynı şekilde burada dörde dokuz, A dokuz olur, B dört olur. Yani böyle karar veriyorsun. Anladın mı? Aralarında asal olacak şekilde. Şimdi şöyle toparlayalım biraz da. Yani ben bu çarpanları görün istedim. Şimdi A çarpı B otuz altı. Tamam. bir de oluyor zaten dedik. bire otuz altı. Ya da tam tersi otuz altıya bir olur. Okey. A bir ya da otuz altı olabilir. Şimdi ikiye on sekiz aralarında asal olmuyor. üçe on iki aralarında asal olmuyor. dörde dokuz oluyor. Tamam, bu dört bu dokuz olur. Tam tersi dokuza dört de olur. Sonra altıya altı yine olmuyor. Sonra dokuza dört. Sonra işte on ikiye üç. Bak arada onu unutmuştuk. Ee, ama olmuyor bu. Bir de mesela on sekize iki. Mesela bunları zaten inceledik hani. Bir daha bakmana gerek yok. ikiye on sekiz olmuyor. üçe on iki olmuyor. Ortak bölenleri var çünkü. dokuza dört olmuyor. O yüzden de böyle kaç tane değerimiz var? dört tane anlanabileceği değer var. bir otuz altı, dört dokuz diye cevabı yapıştırıyoruz. Bu böyle denemeli sorular biraz meşakkatli olabiliyor. İşte böyle çok çöze çöze bunlara alışacağız. Yani e, format olarak.
Evet, bu da e, bugünün son sorusuydu. Biraz zorladı bizi. <laughs> E, bir sonraki e, sıfırdan matematik dersimizde ne işleyeceğiz? Şöyle bir öbür ekrana bir gidelim önce. Ha, şöyle tamam. E, bir sonraki dersimizde yani e, kaçıncı dersimizdi bu? altı mıydı? Evet, e, altı. E, yedinci dersimizde de arkadaşlar konumuz faktöriyel. Böylece temel kavramların temelini atmış olacağız. Sonra basamak kavramı işte e, bölme, bölünebilme devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.